Selam gençler, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Masayı donattım gördüğünüz gibi. Bu videoda çok işinize yarayacağını düşündüğüm ürünler var. McDodo'nun özellikle Magsafe ürünleri ve Apple odaklı ürünleri, Apple cihazları için kullanabileceğiniz ürünlerini inceleyeceğiz. Daha doğrusu ben inceledim, tekrar kutusuna koydum. Kutusundan açacağım arkadaşlar. Bu ürünler ne işe yarar ve kimler almalı, kimler için, kimler için değil. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Güzel bir video olacak. Ürünler hakkındaki meraklarınızı gidereceğim. Şunu da baştan söyleyeyim. Asla sponsorlu bir video değil. Ama ürünleri Mcdodo gönderdi sağ olsun. Ben de kullandım ve beğendim. Sizin de işinize yarayacağını düşündüğüm için video yapmaya karar verdim arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. Şunları bir şöyle koyayım. Bu arada görünmeyen de çok ürün var. Bana daha önceden gelen ürünler de var. Uzun süre incelediğim ürünler var. Hepsini tek tek göstereceğim arkadaşlar. Şimdi birincisi beni çok etkileyen bir ürün oldu. Bu arada ürünler işlevsel mi değil mi onlardan da bahsedeceğim. Bu arada ben bunu inceledim yine, dediğim gibi bütün hepsini tekrar kutuladım. Abi bir tane radyatör soğutucu yapmışlar. Ben bunu ilk gördüğümde arkadaşlar dedim ki ya bu ne saçma bir şey. Yani benim aklıma gelen şuydu açıkçası. Bir tane alüminyum blok yapmışlar. MagSafe ile arkasına tutunuyor. Belki siz de öyle sanıyorsunuzdur. E bir tane alüminyum blok fan koyuyorsun. İşlemci soğutucusu gibi. Yani kendine zor hayrı olan bir soğutucu olarak düşünüyordum. Ama kutusunu açtığınız zaman şöyle bir ortamı var bu arkadaşın. Çok ağır değil ama hafif de değil. Şöyle bir soğutucu bu. Şurası silikon yapıya sahip ve içinden de bir tane kablosu çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Type-C. Şimdi ben böyle düşünüyordum. Dedim ki bir deneyim yani ne faydası olacak. Bu arada iPhone on üç Pro çok ısınıyor. Kullananlar biliyordur yani. Bazen telefonu kullanamıyor. Ekranı karartıyor bilmem ne. Onu iPhone on üç Pro incelemesi gelecek yakında. Kanala abone olun, kaçırmayın o videoyu da. Güzel bir inceleme gelecek. Şimdi bu ürüne dönecek olursak yani bana çok gereksiz geldi ama bir taraftan da pahalı. Merak ettim, taktım, dedim yani ne kadar soğuyacak. Bu şekilde MagSafe olduğu için iPhone on iki ve on üçe tutunuyor arkadaşlar kolay bir şekilde. Sonra geliyorsunuz siz buraya Type-C portundan güç veriyorsunuz cihaza ve cihaz çalışmaya başlıyor. Tam da düşündüğüm gibi bir soğutucu. Hafif bir sesi var. Böyle R G B L E D sürekli ışıkları da değişiyor. Ondan sonra dedim ki yani ne kadar katkısı olabilir ki yani? İşte ufak tefek bir katkısı olur diye düşündüm. Sonra bir böyle on dakika durdu. Bir bakayım ne, ne olmuş dedim. Ne kadar serinletmiş. Çünkü kablosuz şarj sırasında zaten şarj olurken ısınıyor telefonlar. Bir de kablosuz olunca kablosuz teknoloji de ısınıyor ki on beş watt. E, iPhone'ları şarj edebileceğiniz en yüksek güce de sahip. Kablosuz olarak şarj edebileceğiniz. Dolayısıyla ısınıyor. Bir bakayım dedim ne kadar ısınmış ne kadar ısınmamış. Test edeyim dedim. Çıkardım. İnanır mısınız arkadaşlar? Çıkardım, şuraya bir dokundum. <laughs> Buz gibi. Ya nasıl dedim, nasıl buz gibi olabilir ya? Sonra alete bir baktım şöyle. Böyle nemlenmiş filan. Cihaz böyle bir dakika çalışsın nemleniyor filan arkadaşlar. Elektronik okuyanlar bilecektir. Şu anda bile mesela buz gibi olmuş. Peltier soğutucular var. Bu arabalardaki küçük buzdolapları var ya, onlar için de kullanılan bir cihaz bu. Bir elektronik devre aslında, devre elemanı. Ondan kullanmışlar. İçinde küçük bir Peltier soğutucu yapmışlar, radyatör yapmışlar. Dolayısıyla gerçekten telefonu soğutuyor. Gerçekten hani ellediğiniz zaman soğuk oluyor. Öyle oda sıcaklığında falan olmuyor. Buz gibi yapıyor. Biraz zaten çalıştığı zaman buharlanmaya falan başlıyor. Benim çok hoşuma gitti. Çok etkilendim.
Peki işlevsel bunu almayı düşünenler olacaktır. Şimdi bir kere kablosuz şarj sırasında telefon ısınıyor ya, bu ısınmayı engelliyor. Doğru. Bunu daha çok oyuncular için geliştirmişler. Böyle oyun oynarken diyorlar ki telefonunuz ısınmasın ve performansı düşmesin. Ve gerçekten iPhone on üç Pro'nun performansı düşüyor. Yani bir kilitleniyor böyle, ekranı falan kararıyor çok ısındığı zaman. Şimdi böyle baktığınız zaman bu sorunu çözüyor mu? Çözüyor arkadaşlar. Ama genel olarak işlevselliğe gelirsek, şimdi siz böyle tuttuğunuz zaman bu soğutucunun diğer kısmı da ısınıyor. Soğutucunun bir tarafı soğurken diğer tarafı da ısınıyor. Öyle bir teknoloji. Dolayısıyla fanlar dışarıya sıcak hava atıyor. Yani siz bu şekilde kullanıyorsanız biraz elinize sıcak hava geliyor. Şu parmaklarınızın şu uç kısımlarına, tam şuralara. Tam şuralardan bir sıcak hava geliyor. Pro Max modellerde biraz daha uzak olacağınız için bunu daha az hissedersiniz. Ama birazcık geliyor. Yani telefon ısınmıyor, işlevini doğru yapıyor. Ama siz kullanırken hafif bir ses duyuyorsunuz. Artı birazcık parmaklarınıza sıcak hava geliyor arkadaşlar. Böyle bir dezavantajı var. Ama onun dışında muazzam etkileyici bir ürün. Gerçekten buz gibi yapıyor telefonu. Hani öyle sadece bir alüminyum blok değil arkadaşlar. Şu anda bile buz gibi olmuş. Şimdi bu etkileyici ürünü geçmek istiyorum. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Çok uygun fiyatlı bir ürün değil. Biraz pahalı bir soğutucuya göre. Ama gerçekten telefonu soğutuyor mu? Gerçek anlamda soğutuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim sıradan devam etmek istiyorum. Mesela bu yeni bir ürün. Apple Watch'lar için şarj aleti yapmışlar. Çok tatlı yapmışlar bu arada. Ben çok beğendim tasarımını. Hatta Instagram'dan takip edenler biliyordur. Story atmıştım. Ben bunu kolye yapmak istiyorum diye. Takip etmiyorsanız beni Instagram'da takip edin lütfen arkadaşlar. Şöyle bir tasarımı var. Arka tarafında Mcdodo logosu ve şarj kısmı var. Şarj edebiliyorsunuz. Şimdi ben bu ürünün tasarımını çok beğendim. Ama herkese tavsiye edebileceğim bir ürün değil. Çünkü üç buçuk watt gücünde şarj edebiliyor. Dolayısıyla bir Apple Watch yediniz varsa onu çok yavaş şarj edecektir. Apple Watch yedi bildiğim kadarıyla yedi buçuk wattla şarj oluyor. Hızlı şarj desteği var. Diğer Apple Watch'larda beş wattla şarj oluyor diye biliyorum. Ama zaten yaptığım testlerde de yavaş şarj ediyor arkadaşlar. Ben o yüzden alayım da hızlı şarj edeyim diye düşünüyorsanız bu ürünü tavsiye etmem. üç buçuk wattla şarj ediyor. Ee, ama mesela yani işte benim Apple Watch şarj cihazım bozuldu, gideceğim yeni bir cihaz alacağım diyorsanız bu cihaz size göre değil. Ama ben bir tane daha almak istiyorum ve işte birini hızlı şarj etmek için kullanacağım bir yerde. Bu arada banyo buna çok uygun. Ben banyoda kullanıyorum orijinal şarj aletini. Banyoya girerken takıyorum. Çıktım, kurulandım, duşunu aldım. Yarım saat o hızlı şarj ihtiyacımı orada karşılıyorum. Bu ve bunun gibi ürünleri de tavsiye ettiğim yer yatak ucudur arkadaşlar. Hani saati çıkarıp akşam ya da nereye koyuyorsanız hani akşam çıkardım artık ben bunu dinlenmeye bırakıyorum dediğiniz yerde bu cihazı kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş gayet sağlıklı bir şekilde cihazınızı şarj edebilirsiniz. O gibi amaçlar için tavsiye ederim ama onun dışında hızlı şarj etmiyor, bilginiz olsun arkadaşlar. Sonra çok sevdiğim ürünlerden birisi bir tane powerbank geldi arkadaşlar. Bunu da test ettim. iPhone on üç Pro ile test ettim bu cihazı ama ilk önce şöyle bir özelliklerini göstermek istiyorum. Tasarımı bu şekilde. Kutusundan böyle çıkıyor. Tatlı bir tasarımı var.
İçinden sadece U S B'den Type-C'ye şarj etmek için kablo çıkıyor. Cihazı şarj etmeniz için bir kablo çıkıyor. Şimdi bu cihazın şöyle bir güzelliği var. Birincisi taşınabilirlik açısından bence çok iyi tasarlanmış. Aynı zamanda şurada bir ekranı var. Yüzde kaç oldu şarj ya da kaç kaldı içinde görebiliyorsunuz. Bu bence çok önemli bir şey. Mesela yüzde yetmiş dokuz kalmış. Bunu da işte çantanıza falan takabilirsiniz. Ya da işte bisikletinize, herhangi bir yere takabilirsiniz. Yani gayet güvenli. Şurada bir şöyle çentik var. Bu da işte telefonu koymak içinmiş. Onu biraz zor anladım ben ama bunu böyle bir yere koyduğunuz zaman telefonu şöyle yasladığınızda tutuyor arkadaşlar. Masaya koyduğunuzda şöyle dursun diye yapmışlar. Güzel düşünülmüş ama en güzel tarafını söyleyeyim. Birincisi bir tarafından Lightning, bir tarafından da Type-C kablosu cihaza bağlı şekilde geliyor. Açamadım. Şu şekilde. Aynı anda iki cihazı zaten şarj edebiliyorsunuz. iPhone'u bu arada yirmi iki buçuk watt güç verebiliyor. on bin miliamper. iPhone'u da on üç Pro'yu da hızlı bir şekilde şarj ediyor. Yani hızlı şarj desteği var. Orijinal adaptörle nasıl hızlı şarj edebiliyorsanız bu cihazda da hızlı şarj desteği var. Şarj edebiliyorsunuz. Type-C portundan bu cihazı şarj ediyorsunuz. Bir de burada normal U S B portu var. Dışarıya çıkış almak için. İşte kameradır, şudur budur, buradan takıp şarj edebilirsiniz. Ben çok beğendim. Ne kadar kaldığını gösteriyor. Şarj ederken ne kadar dolduğunu gösteriyor. Her anlamda çok iyi. Yaptığım testlerde de iPhone on üç Pro'yu tamamen sıfırladım. Yani cihaz kapandı. Kapandıktan sonra gece taktım. Sabah aldım yüzde yüzde. Bu şekilde iki kere şarj edebildim. İçinde de yüzde on dört kaldı. Zaten web sayfasında da yazmışlar iki kere şarj eder diye. Ama içinde daha yüzde on dört daha vardı arkadaşlar. Yani ikiden fazla şarj edebiliyorsunuz. Bu boyuttaki iPhone'ları, minileri biraz daha fazla şarj edersiniz. Max olanları da versiyonun kaç olduğu önemli değil. iPhone on bir Pro Max ya da on üç Pro Max. Onları da tahmin ediyorum bir buçuk kere şarj edersiniz. Ama bu cihazları zaten sıfırdan yüze şarj etmek için değil de daha çok ara şarjlarda kullanıyoruz. İşte bitiyor, yüzde ona düşüyor, takıyorsun. yüzde elliye çıkarıyorsun vesaire. Çok iyi bir cihaz olmuş. Yani eksiksiz, ben çok beğendim. Mesela bu ürünü herkese gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Öyle bir etkisi var bende. Neyse, kutusunu artık kapatmama gerek yok. Bana gelmedi galiba, stokta yok ama benim en çok merak ettiğim ürünlerden birisi bu telefonun arka tarafına yapışan MagSafe Powerbank'ler var. Ben onları çok merak ediyorum. Çünkü benim en çok onlara ihtiyacım oluyor arkadaşlar. Ben genelde FaceTime'le falan çok konuşuyorum. Öyle bir senaryoda o cihazla işinizi görür. Bence alabilirsiniz. Genel olarak Mcdodo ürünlerinin hepsi bana kaliteli ve güven verecek şekilde geldiği için o ürünü denemesem de size tavsiye edebilirim bence. O üründe şöyle bir şey. Akşam mesela benim şarjım bitiyor. Çok FaceTime'da görüşüyorum ve şarjım bitiyor. Görüşmelerim yarıda kalmak zorunda kalıyor. Bir yere bağlı olarak şarj etmek zorundayım ya da işte powerbank'i takıp falan sarkıtıp kullanmak zorundayım ama öyle bir powerbank'im olsaydı arkasına takıp direkt böyle ya da böyle devam edebilecektim. Öyle bir ürüne ihtiyacım var aslında benim. Her akşam neredeyse keşke olsa diyorum ama denk gelmedi. Galiba stoklarımda yok. O yüzden inceleyemedim ama benim tavsiye edebileceğim güzel bir ürün. Bu arada Bir de araba şarjı geldi. Ben bunu şu an arabamda kullanıyorum. Bununla ilgili deneyimlerimi söyleyeyim. otuz sekiz watt destekli. iPhone on üç Pro'yu yine orijinal adaptörü gibi hızlı bir şekilde şarj edebiliyor. Aynı zamanda yanına bir iPhone on bir bağladığınızda onu da şarj edebiliyor ve hızlı şarja devam edebiliyor. Dolayısıyla bence olabilecek en iyi araç şarjlarından birisi olmuş. Bu üründen de gayet memnunum bu arada. Memnun olmadığım ürün yok da biraz mantıksız olan ürünler var. İşte soğutucu herkese göre değil. İşte Apple Watch şarj aleti biraz düşük wattlı falan gibi. Şimdi bir adaptör daha var. Şu anda ben onu kullanıyorum. Ee, en sevdiğim ürünlerden birisi de bu. Mesela yakın zamanda yine bir kısa bir tatile gideceğim. Sadece bunu alıyorum ve bütün cihazlarımı şarj edebiliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şarj aleti yapmışlar. yüz watt desteği var. Mac'i de bununla şarj ediyorum. Saati de bununla şarj ediyorum. iPhone'u da bununla şarj ediyorum. Hepsini aynı anda bağladığınız zaman şarj performansı düşüyor tabii. Mac'i hızlı şarj edemiyor vesaire ama yani yüz wattı paylaştırıyor. Ama cihaz çok iyi arkadaşlar. Yani işte böyle bir ekosisteme sahipseniz bilgisayarda bilmem neydi tek bir tane şarj aletiyle çok kafanız rahat eder. Böyle bir şarj aleti aslında herkese lazım. Ama yine gerçi rakiplerine göre baktığınız zaman mantıklı, fiyatı mantıklı bir ürün. Ama yine de işte biraz pahalıya kaçıyor. Bazılarınız için lüks olabilir. Bir şarj aleti daha. <laughs> Bu da yirmi wattlık bir şarj aleti ve üzerinde kaç amper çektiğini falan görebiliyorsunuz. Küçük bir ekranı var arkadaşlar. Bu cihazı da ben kullanıyorum. Ya gayet memnunum. Eğer bir şarj aleti almayı düşünüyorsanız Mcdodo'nun çok şarj aleti var. Hangisi size uygunsa bunu da kullanacağınız watt'a göre seçebilirsiniz. Ee, iPhone'lar on sekiz watt'ta şarj olur. Dolayısıyla yirmi wattlık bir adaptör aldığınız zaman sorununu çözersiniz. İstediğiniz adaptörü alın. Ekranlı olur, olmaz. Yani gidip otuz üç wattlık almanıza mesela gerek yok normalde. Almanızı tavsiye etmem. Şimdi burada iki tane birbirine çok benzeyen ürün var ve ben bu iki ürünü de kullandım arkadaşlar. Bunu uzun süredir kullanıyorum. Bu da yeni geldi. Bu cihazı da kullanıyorum. İkisini de kutusundan çıkaracağım. Bu cihazlar kablosuz şarj aleti. Bu mesela şöyle çıkıyor kutusundan arkadaşlar. İçinden sadece şarj aletinin kendisi ve kablosu çıkıyor. Bilginiz olsun. Bu böyle bir şarj aleti. İkisi zaten birbirine çok benziyor. Özellikleri, wattları aynı. Şimdi bunlardan hangisini tercih edeceğiz? Kim, hangisi kimin için ondan bahsedeceğim. Bu da şöyle bir kutuyla geliyor. Şurada kablosu var. Ve direkt şarj aleti geliyor. Şu şekilde. Bu tabi daha minyon, daha küçük. Şimdi arkadaşlar bu cihazların kutu içerikleri aynı. Güçleri aynı. Bu cihazlar ne işe yarıyor bahsedeyim. Şuraya AirPods'unuzu koyup şarj edebiliyorsunuz. Burada telefonunuzu koyup şarj edebiliyorsunuz. iPhone'ların on beş wattlık o hızlı şarjını destekliyor. Yani iPhone on üç Pro'yu buraya taktığınız zaman maksimum güçte kablosuz şarj edebiliyorsunuz. Aynı şekilde AirPods Pro'yu da mesela buraya koyduğunuz zaman beş wattla şarj edebiliyorsunuz. Bu cihazın ikisi de birebir aynı özellikte. Yalnız aradaki fark gördüğünüz gibi tasarım. Bu ürün Magsafe. Bu şekilde iPhone on iki ve üzeri kullananlar için tavsiye edebileceğim ürün bu. Diğeri de şu şekilde kullanıyorsunuz. Bunu isterseniz yan koyabiliyorsunuz. Bu şekilde de şarj ediyor. Şarj etme hızına gelelim. Şimdi her şeyi aynı dedim ya, güçleri vesaire. Ama bu benim telefonum daha hızlı şarj ediyor. Çünkü bunun nedeni Apple'ın aslında MagSafe yapma nedenlerinden birisi de o. Tam oturuyor. Yani bu karşılıklı birbirine bakan manyetik bobinlerin birbirini işte manyetik olarak titreştirmesiyle birbirine etki edip güç üretmesini sağlıyor telefondaki bobinin. Şimdi burada şöyle bir durum oluyor. Bunu böyle koyduğun zaman bu artık karşılıklı nizami bir şekilde tam oturuyor. Dolayısıyla bir verimsizlik olmuyor. Yani siz bu cihazla şöyle koymanızla, yani bak mesela direkt geldim koydum, tam oturtamadım. Ya ben bunu böyle koyduğum zaman biraz bu tarafa daha yakın koydum. Dolayısıyla şarj ediyor ama performansı düşüyor. Eğer on iki ve üzeri kullanıyorsanız bu ürünü tavsiye ediyorum. Net olarak bunu alın, hızlı şarj ediyor. Bu ürünü de eğer iyi oturtursanız evet hızlı şarj ediyor ama genelde iyi oturtamıyorsunuz. Ama işte diğer marka telefonları kullanıyorsunuz. iPhone on bir kullanıyorsanız mesela yine bu ürünü almak zorundasınız. Ben bunlarla ilgili bir detay daha vermek istiyorum. Bunların çok iyi bir hediye olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Eğer bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, babanız da olabilir. Ofiste çalışıyorsa bu cihazı aldığınız zaman hayatından şarj derdini çıkarıyorsunuz. Gerçekten masasında telefonunu getirip masaya bırakmak yerine buna bırakıyorsun bu şekilde ve şarj oluyor. E, gün içinde normalde yüzde otuz, yüzde yirmi ile işten ayrılırken herhangi birisi bu şekilde yüzde yüzde ayrılacak. Her arada şarja takacak. Ki bu pil sağlığı için de iyi. Yani arada şarj etmek. yüzde elliye düştüğü zaman takayım, yüzde seksendeyken çıkarayım falan ki düşünmene gerek yok. İşte ara sıra oraya koy, ara sıra masaya koy. Telefonun işten çıktığın zaman en azından iş günlerinde şarj diye bir şey olmayacak. Eve götürdüğünde de şarj etmene bence gerek kalmayacak. yüzde seksenle doksanla iş yerinden çıksan evde zaten ne yapıyorsun? Yatarsın, sabah gelir tekrar iş yerinde masana koyarsın. Bak şarja koyarsın demiyorum. Böyle masana koyarsın. Bence çok iyi bir hediye. Böyle teknoloji düşkünü bir arkadaşınız varsa ve Apple ekosistemindeyse, kulaklığı, telefonu varsa alınabilecek güzel hediyelerden birisi arkadaşlar. Bence fikir olarak söylemek istedim. Derseniz ki bunlar biraz pahalı, bize pahalı gelir. Bir de şu ürün var. Bu bana daha önceden gelmişti. Bu da on wattlık bir şarj aleti. İçinden yine sadece kablo çıkıyor. Bunları aldığınız zaman hediye alırsanız ona uygun bir de batarya, e, şarj aleti almanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu da şöyle kibar bir ürün. Bunu isterseniz bu şekilde koyabilirsiniz. Tabii ki MagSafe değil. Sadece böyle koyuyorsunuz ve şarj ediyor şeklinde. İsterseniz şurada bir aparatı var ve bunu şöyle şuradan geçirip stand şekline de getirebiliyorsunuz. Böyle masanın üstünde durabiliyor arkadaşlar. Telefonunuzu da buraya koyabiliyorsunuz. Bu da mesela daha uygun bir seçenek ama on watt şarj ediyor. on watt şarj ettiği için on üç Pro'yu mesela daha yavaş şarj edecektir. Ama benim aslında kablosuz şarjda tavsiye ettiğim watt değerleri maksimum olanlar değil, biraz düşük olanlar. Mesela bu bence daha sağlıklı. Çünkü biraz daha yavaş şarj edecek ama daha az ısınarak şarj edecek. Bence bu da alınır. Yani on watt da düşük bir değer değil. iPhone on için falan zaten gayet yeterli, fazla bile. Ama iPhone on üç Pro'nuz varsa onu yavaş şarj edecektir. Ben zaten genelde videolarımda izleyenler bilir. Yavaş şarj olmasını daha çok tavsiye eden birisiyim. Kablosuz şarjda çünkü çok ısınıyor cihazlar. Ama böyle yavaş şarj edecekseniz bu ürünü size tavsiye ederim arkadaşlar. Bir de onun dışında Mcdodo'nun kabloları bana çok geldi. Hepsini aktif olarak kullanıyorum. Şöyle kabloları var. Ee, hepsi çok dayanıklı görünüyor. Çok uzun süre kullanmadım ama kablo alacaksanız da mantıklı kabloları var. Yine siz bütçenizi düşünün tabii. Fiyatlarına mutlaka bakıp piyasaya araştırıp öyle alın. Derseniz ya Mcdodo'nun kablosu nasıl alsam mı acaba, iyi midir diyorsanız İyi abi, ben test ettim. Gayet güzel kablolar, iyiler. Gelelim en güzel incelemelerden birisine arkadaşlar. yirmi altı Mayıs'ta gelmiş bu kılıf bana. Mcdodo'nun kılıfı. Şöyle göstereyim. Beyaz iPhone'la kullanıyorum. Sararma oranını merak edeceksiniz. Kılıfın kısa bir incelemesini story olarak atmıştım. Yine Instagram'da takip etmek isterseniz edebilirsiniz beni. Ee, yine burada da küçük diye bir inceleme yapayım. Tuş basma hissi gayet güzel arkadaşlar bu kılıfın. Tuşları çok iyi. Kılıf genel olarak şık kılıfların üzerine biraz daha koruma odaklı bir kılıf. Gerçekten şu ekran çıkıntıları vesaire fazla. Kamera çıkıntısı da keza öyle fazla. Gelelim sararma kısmına. Hemen gösteriyorum. yirmi altı Mayıs'ta işte iki buçuk ay olmuş. Neredeyse üç ay olacak. üç ayda sararma oranı bu arkadaşlar. Yanları bu şekilde. Sararmalar başladı yani. Hani sarardı artık. Bu kılıfı aslında ben çok kullanmak istemem. Bir ay sonra çok da takmak istemeyeceğim telefonuma. Ama fena değil. Bu sararma konusunda şeffaf kılıflarda benim gördüğüm kadarıyla sert olan yüzeyler, sert kılıflar daha geç sararıyor. Apple'ın orijinal kılıfı öyle. Yumuşak olanlar da daha hızlı sararıyor. Mesela üç ayda sararıyor. Şimdi bu kılıf ilk geldiğinde kristal gibiydi. İnanılmaz güzeldi. Şimdi yavaş yavaş sararmaya başladı. Ben de telefonumda kullanıyorum hala. Beğendiğim için kullanıyorum ama bir süre sonra kötü görünmeye başlayacak. Bence yavaş yavaş da başlamış ama siz ne düşünüyorsunuz? Sizin düşünceniz de önemli tabii. Ben size olduğu gibi göstereyim. üç aylık kullanımda bu diyebiliriz. iki buçuk ay oldu ama üç ay diyebiliriz arkadaşlar. Yani kılıfı da bu şekilde. Ucuz bir kılıf olarak hatırlamıyorum. Şu anki fiyatlarını bilmiyorum. Bütün ürünlerin hepsini aşağıya açıklamalara bırakıyorum arkadaşlar. Hepsini tek tek fiyatını alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla beğendiğiniz bir ürün varsa artısı eksisi her şeyini söyledim. Alabilirsiniz. Ben genel olarak seviniyorum. Yani iyi bir aksesuar firmasının piyasaya girmesi bence iyi bir şey. Yani rekabet açısından iyi. İşte diğer markaları biliyorsunuz zaten. Yani güzel ürün yapıyorlar ama işte fiyatlar çok yükseliyor vesaire. Ben şu anda fiyat performans olarak Mcdodo ürünlerini beğeniyorum arkadaşlar. Bazı ürünler bir tık pahalı kalabiliyor açıkçası. Ama bir taraftan da kalite olarak hiçbiri beni üzmedi. Ya bu ne dandik dediğim hiçbir ürünü yok. O açıdan sevindirici. Ürünlerle ilgili sorunuz olursa yorumlara yazın, cevaplarım. Almak istiyorsanız dediğim gibi gönül rahatlığıyla bence alabileceğiniz ürünler. İncelemeyi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Devamı gelecek, takipte kalın. Instagram'ı hiç unutmayın. Ama video biraz ön plana çıksın. Kaval biraz uykuya geçti. Beğeni atarsanız, destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Al. Çak. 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 Aferin lan. Ay.